Sözcü'nün şöyle bir haberi var. O haberi sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi bu haber nedir ne değildir? Yani çok keskin bir Bakan Işıkhan'ın açıklaması olmasına rağmen Sözcü bu haberi niye yaptı, neden yaptı? Ben haberi incelediğimde kademeli emeklilik geliyor, EYT'yi kaçıranlar üzülmesin diye başlık atmışlar ama ben buradaki esas önemli detayın çalışan emeklilerle ilgili kısmına bakıyorum. Yani çalışan emekliler meselesine bakıyorum. Çünkü haberin içerisinde böyle şeyler var. Bakın haberde deniliyor ki, şöyle bir anlatmak isterim size. 8 Eylül 99 sonrası sigortalılar için yeni emeklilik sistemi geliyor. Kademeli emeklilik düzenlemesi çalışanların emeklilik şartlarını hafifletmeyi hedefliyor. Kademeli emeklilik modeliyle 45-52 yaş aralığındaki çalışanlar erken emeklilik şansı yakalayabilecek. Ek prim ödeme avantajı da gündemde diye anlatmışlar, yazmışlar. Peki nasıl olacakmış bu? Şimdi iki tane formül ön plana çıkıyor. Yani bir yaş belirlenecek. Bu yaşta emeklilik hakkı sana tanımlanabilecek. Sözcüdeki habere göre konuşuyorum. Sonda yorumumu paylaşırım. 45 ile 52 diye belirtmişler bu yaşı. Ve burada şuymuş sistem: çalışmaya devam ettikçe işte maaşın güncellenecek. Yani ek bir prim sistemi getirilecek vesaire vesaire diye anlatılmış. Onu size aktarmış olayım. Bir, şimdi bu soru yakın bir zamanda Vedat Işıkhan'a soruldu. Vedat Işıkhan ne cevap verdi? Bakın bir hafta tartıştık değil mi? Kademeli emeklilikle staj soruldu Vedat Işıkhan'a. Dedi ki yani biz şu anda emekli maaşlarını ödeme telaşı içindeyiz dedi. Yani şunu söyleyemedi açık açık. Ya kardeşim ne kademeli emekliliği ne stajı, biz şu anda bunları ödemekle uğraşıyoruz diye açık açık söyleyemediği için bunu biraz böyle tatlı bir ifadeyle aktarmış oldu ama biz bunu uzun uzun tartıştık. Niye? Acaba emekli maaşlarını ödeyemeyecekler mi? Acaba bununla ilgili bir problem, bir sıkıntı mı var diye anlamaya, sizlere de anlatmaya çalıştık. Şimdi burada gelelim iktidarın hayata geçirebilirse yapmaya çalışacağı, iktidarın demeyelim de Vedat Işıkhan'ın. Çünkü Vedat Işıkhan şu konuya inanmış bir vaziyette. Vedat Işıkhan'ın en sevdiği şey, açıklamalarından anladığım şu: çalışan emekliler. En çok onları seviyor. Yani böyle çalışan emeklilere teşekkür ediyor. İşte EYT'den sonra emekli olup çalışanlara teşekkür ediyor. Niye yapıyor bunu? Çünkü Vedat Işıkhan meseleye şu şekilde yaklaşıyor. Kardeşim diyor, ben sadece SGK olarak bakmalıyım. Bana gelen bir gelir var. Ben bu geliri emeklilere dağıtmam gerekiyor. Bu gelir gider dengesinde bir sıkıntı olmaması lazım. Ben diyor buna bakacağım diyor. Şimdi buna bakıyor. Geldiğinden beri bu konuda başarılı mı? Çok başarılı. SGK kârda. SGK'da bir sıkıntı yok. Artıya geçmiş vaziyette. Şimdi Vedat Işıkhan'ın kaçırdığı nokta şu. Bir kere SGK şirket değil, sosyal bir kurum ya.
Açık verebilir. Yani zarar açıklayabilir. Zaten o sosyal bir kurumdur yani. Sen oradan bir gelir gider meselesinden ziyade orada birilerine yardım yaparsın. Emekliler açısından söylemiyorum bunu. Yani kurumun amacı açısından söylüyorum. Sosyal anlamda bunu söylüyorum. Bunun dışında da orayı bir şekilde bütçeden dengelersin, kurtarırsın ve sosyal devlet anlayışım budur diye anlatırsın. Şimdi önümüzdeki dönemlerde bakıyorlar şu anda yani ne kadar kişi işte sistemde kalacak, çalışacak. Ne kadar kişi ne kadar emekli, yani ne kadar emekli çalışacak. Bunu teşvik etmek için ben bazı adımlar atabilecekleri fikrindeyim. Ama bu adımların büyük adımlar olmayacağı düşüncesindeyim. Neden? Bu böyle şey gibi bir şey yani evlilik kredisi meselesi gibi bir şey yani. Evlilik kredisi, faizsiz evlilik kredisi açıklandı ya. Tamam, çok güzel. Başta böyle bir baktık, bir baktık rakama 150 bin lira mesela. Bu bunun gibi bir şey mesela. Diyecekler ki emeklilere işte çalışan emeklilerle ilgili bir düzenleme yapacağız. Çalışıyorsa şu kadar yıl, 1 ile 3 yıl arası ya da işte 3 ile 6 yıl ya da bilmem kaç yıl daha çalışmışsa bu aylık bağlama oranlarını etkileyecek. Onun emekli maaşı yeniden aylık bağlama oranları seviyesine düzenlenecek. Ona göre biz bir emeklilik maaşı karşısına çıkarabiliriz. Yani bu bir yorum. Onu size söyleyeyim. Ama bu haberde işte kademeli emeklilik geliyor diye ben açıkçası bunu yorumlamadım. Yani şunu yaparlarsa biz komple emeklilik sistemini buna göre değiştiriyoruz derlerse evet, kademeli emeklilik sistemi kısmen gelir ama neyde gelmez? Yaşta gelmez. Bakın yaşta gelmez. Bir miktar belki esnetebilirler, ortalama bir yaş getirebilirler ama buradaki temel amaçlarının bir kişi çalışsa da emekli olsa da bir şekilde çalışsın. Yani bir şekilde çalışsın. Peki bunu nasıl yapacaklar? Çok düşük emekli maaşıyla zaten yapıyorlar. Bakın doğal bir şekilde bu gidiyor. İkinci bir yöntem, yetersiz kalırsa diyecekler ki zaten emekli maaşları düşük, zaten birçok kişi çalışmaya devam ediyor. Bize yetmez, daha çok kişi çalışsın, daha çok emekli çalışsın. Biz bununla ilgili böyle göstermelik birkaç tane teşvik çıkartalım. Bu da artık bilmiyorum vatandaş buna nasıl uyum sağlar ya da buna inanır, bununla ilgili bir süreç oluşur mu? Beraber izleyip göreceğiz. Şimdi